Beni unutma, beni unutma. Hava ne kadar da soğuk, kar da yağıyor. Nefesimle buhar olmuş penceremden izliyorum anılarımızı. İşte burada birlikte izlerdik yağan karı. Hatta birbirinin birbirine değmeyeceğini bildiğimiz halde yine de bakardık değecek mi diye. Ben seni çok özlüyorum. O kadar çok özlüyorum ki yokluğun her an aklımda, her aklıma geldiğinde dünyanın sonu sanki. Sonra bir umutla dönüyorum hayata. Ben seni unutamadım sevgili. Ama sen beni unutursan eğer, bu çok dokunur bana. Beni unutma, beni unutma. Hayata dair bir tek dileğim vardı benim. Sensiz bir günümü bile geçirmemekti. Ama bu koskoca aşkımıza fırtına vurdu sanki. Kasırga misali darmadağın etti bizi. Neden aşklar bitmek zorunda? Neden aşklar bitmek zorunda? Seni çok özledim ben. Ne durumdasın ki acaba? Çok merak ediyorum seni. Kim bilir, unutursun beni belki. Ama ben unutmadım. Hiç, asla unutmam. Sen de unutma beni, olur mu? Sen de unutma beni. Bunu bileyim yeter bana. Unutmadığını bilmek umut verircesine üşüyen yüreğimi ısıtır sanki. En azından böyle yaşamak da güzel be sevgili. Saçlarına dokunamasam da, gözlerine bakamasam da, yüreğime işleyen ellerini tutamasam da, ne olur beni unutma. Ne olur beni unutma. Sen yokken kimse yok hayatımda. Koca bir yalnızlığın içinde boğuluyorum ben. Bazen gökyüzüne yıldızların arasında, bazen deniz kenarında dağların ortasında buluyorum kendimi. Arada bir resim çiziyorum. Çizebildiğimce gökyüzü, yıldızlar, deniz ve kenarında ben.
Her defasında seni kalbime çiziyorum. Bu bir ömür boyu devam eder biliyorum. Ama sen yokken ben buyum. Seni sensiz yaşamak çok zor, sen de. Sen de böyle düşünüyorsun biliyorum. Ama yaşamaz. Ama yaşanmaz böyle. Unutma beni. Lütfen unutma beni. Her şeyi kabullenmek çok kolay belki ama sensizliği asla. Keşke bunun bir ilacı olsa. Her şeyi unuttursa bana. Aklıma her geldiğinde yaralarımıza tuz basabilsem. Acıyor dört bir yanım. Elveda dediğimiz günü unutmuyorum hiç. Hiç unutmuyorum o günü, hatırla. İçin acıyor mu hala? Ben yaşamıyorum ki artık. Ölüden bir farkım yok burada. Tamam, biliyorum, biz olamayız. İşte bu yüzden sana yazık, bana yazık. Fakat aşkımız buhar olup kaybolsa da unutma, ne olur hiç unutma, olmaz mı? Bunu bilerek, bunu bilerek nefes alayım. Lütfen unutma beni, unutma beni. Unutma beni. Ben sensiz nefes alamıyorum.